Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Gir gir gir.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan Bukser ve Survival Games'in 3. bölüm çekiyoruz. 4. bölüm veya 3. bölüm çekiyoruz. Yanımda Ahmet var. 4. bölüm.
Mehmet de vardı AFK.
Mehmet AFK kanka.
Taş kılıcım var, hop geleni öperim.
Şöyle vuramadım adama. Vuramayacağım.
Gel güneşe doğru. Oğlum güneşe gitmiyorsan fena feci olur ha.
Hiçbir şey çıkmadı. At bunlar da bir şey yaramıyor bunlar.
Gel gel. Sana kılıcım da var. Yukarı doğru çık hemen.
Kanka ben yanlış yere gitmişim be ya.
Gel yukarı doğru çık ya.
Yukarı doğru ben şu an çıkamıyorum. Mehmet geldi mi? Mehmet.
Geldim.
Mehmet öldün mü, ölmediysen gel güneşe.
Ölmedim, güneşe gidiyorum.
Kanka ben güneşi yanlış anlamışım.
Gördüm abisini.
O güneş değilmiş benim.
Ben sana dedim değil mi güneş tam karşısında diye.
Aa düştüm.
Chest plate'iniz var mı?
Ben.
Benim hiçbir şeyim yok.
Anam biri geliyor.
Gel şunu da kesin.
Lan.
Mehmet Mehmet vur. Mehmet vur bana doğru. Oha. Oha Mehmet. Mehmet al şu tahta kılıcı kendini savun.
Tamam.
Savun ve kazan. <laughs> Mehmet gelsene hadi. Şey ortbacı.
Kanka bir kalbim var.
Neredesin?
Ortadayım.
Gel güneşe doğru vallahi.
Abi adam, abi adam.
Bekle dur, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Like'da mı?
Yok değil de kestim.
Aşağı atlarım ben de. Dur bekle geleceğim.
Hatta şey.
Abi öbür adamın itemlerini de alsana, şurada bir yerde olacak.
Ne?
Öbür adamın itemleri de şurada bir yerde.
Neredesin? Ben aşağıdayım. Bekle bunları atmayayım sana getiririm. Hadi yürü Mehmet al. Al şunu.
İki kalbim var abi, yemek lazım bana.
Al şunu.
Kanka siz yukarıda mısınız?
Gel. Hayır aşağıdayız. Yukarı bir daha çık.
Ben de aşağıdayım.
Gelsene ortaya.
Kanka ben burada. Chest'i burada arayacağım ben.
Tamam arasan canım, ne yapalım.
Bu sefer de bir farklılık olsun değil mi? Lan.
Farklı değil, salaklık olur.
Atlayamadım. Olsun. Salaklık olsun bu sefer de.
Gel yukarı çıkalım. Şurada adam var.
Tamam.
Burada bir adam gelmiş galiba.
Lan öldü. <laughs> Adama var ya fena şey yaptım.
Öldün mü lan?
Jitter click böyle abandım mouse'a. Bir baktım bir vuruşta öldü. <laughs> Gel yukarı.
Kanka ben ortaya şey yapmaya gidiyorum. Demir kılıç.
Sonra gel yukarı. Kes alırız böyle ya. Şu temiz. Biz de yeni çıktık işte.
Video mu?
Aynen videoda. Taş kılıcın var mı?
Videodayım. Taş kılıcım var.
Senin diğerini. Mehmet.
Benim var. Attım ya.
Lan kasıyor.
Attım yere. Attım yere bak. Ölüyor mu?
Kasıyor lan.
Bakayım ortada mısın?
Ortaya gitmeye çalışıyorum.
Usta. Mehmet sana set çıkartmamız lazım.
Ulan yine yarım can ya.
Benim var ya.
Sana diyoruz gel farklılık olsun. Salaksın.
Ben bu adamı öldürürsem ne yapacağım? Ne ver?
Öpücük.
Ver.
<laughs> Olmadı dur. Evet.
Öldürmedim oğlum, daha niye veriyorum? Lan yakamadım adamı.
Yukarı çıkmaya çalış veya bize bir şey söyle biz gelelim.
Gelmeyin lan. Adamda diamond kılıç var be ya.
Oğlum ben demir setim söyle geleyim. Öldü.
Aşağıdayım. Aşağıdayım, ortaya gitmeye çalışacağım. Ortaya bulayım. Ortada değilim bak şimdi. Ortaya gidiyorum şu an.
Mehmet bekle bize gideriz birazdan Mehmet. Gel.
Kanka sağdan soldan adamlar var.
Kaç kaç full kaç. Canın var mı?
Yok.
Kaç kaç.
3.
Tam dolar şimdi.
Tamam kanka döndü o. Ben yemek yemeye gittim.
Güneşe doğru gel işte. Güneşten yukarı doğru.
Başka birisi geliyor.
Etrafında neler var söyle.
Adamlar.
Ciddi misin?
Cidden.
Al şu zincir şeyi.
Kanka ortada bir yer var ya, merdivenler falan var, oradan yukarı çık. Neye çıktım şu an hiç bilmiyorum.
Şu kim ya? Al şunu. Sana mı zincir kask at?
Tutuyorum, geri zekalı. Al ye, al bitir.
Öldün mü? Abi oyun kastı.
Benim de kasıyor baya.
Benim dondu.
Abi bunu al.
Benim dondu. Aa öldüm. Dur. Koru beni.
Çok mükemmel bir atlayış yaptım. Full canım var. Full setim.
Neredesin? Söyle ben ortadayım.
Ben de ortaya geliyorum.
Gel. Mehmet sen orada gel biz geliyoruz.
Kanka bunu arka açılık yapacağım.
Mehmet arkanda adam var. Mehmet gel. Oha öleceksin öleceksin. Aşağı atla. Aşağı atla geliyoruz. Aşağı atla Mehmet.
Öldürdüm adamı.
İki kalp abi.
Kestim onu. Gel Mehmet ortaya şunu yan.
Lan oğlum 2'ye basmışım ya.
Bekle dur geliyoruz. Bekle kaç kaç kaç.
Ah be ben öldüm.
Bekle dur deathmatch'teyiz. Bunu atarsın at artık.
Kanka onu öldürün. Ya aga siz arkamda mıydınız?
Aynen kaç dedim ya sana.
Oğlum Mehmet'e söylüyorsun zannettim. Ya söyleseydin kaçardım ya.
Katniss. Diamond'ı alayım. Lan Diamond'ı alamadım. Lan! O benimdi.
Ulan dayı lan ya. Ulan dayı lan. Söylesene mi Sercan diye. Bu ses oldu piç.
Sercan kaç dedim. Al. Şunu al şunu al. Videodasın değil mi hala? Sakın bitirme. Abi Mehmet'i kurtardım geliyordum dedim kaç. Ben de demir sesi sanıyorum ha. <laughs> Ha.
Kim ben mi? Bu sesin dedim diye mi?
Aynen. Abi attı.
Ya kanka ben.
Sokarım ben bu server'a.
Attı mı?
Ha, Mehmet al benim eşyaları. <laughs>
Mehmet al onun eşyalarını. Kanka.
Envanterde öyle.
Set var orada ya.
Mehmet yazık oldu eşyalara. Eşyalar nerede? Mehmet hemen sağ tarafında eşyalar. Adam geliyor arkandan. Mehmet hızlı ol. Mehmet yay gitme.
O.
Öldüm Mehmet.
Yalnız seki güzelmiş.
Hayırlı olsun. Atayım mı lan videoyu? Bunu da atayım mı? Şşt.
At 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 at. Dur bekle. Harun'u bekliyorum. Alo.
Hı.
Harun. İyiyim sen ne yapıyorsun?
Kanka ben atayım videoyu.
Dur.
Herkese günler oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere. Hoşçakalın.